Ben de bütün gün müzik dinliyordum normalde. Ee, ama şeyden sonra ya ikinci haftadan sonra, daha doğrusu ikinci haftadan sonra değil de bu daha buraya hani gelmeye yakın sürede artık hani müziği de çok fazla dinlememeye başladım.
Evet.
Sıkılmaya başladım dinlediğim şeyden.
Tamam.
Çok aşırı
Sen ne sıkıntın vardı? Ne sıkıntılar? Müzik dinliyordun.
aşırı derecede pistim. Çok fazla yiyordum. Ee, ben yirmi yaşındayım.
Bu arada kaç yaşındasın sen? yirmi yaşında bir bayansın ve çok pistim diyorsun yani.
Evet. Evet, aynen öyle. <laughs> Ee, şey yanında sanki biri varmış gibi hissediyordum.
Tamam. Hep yanında birileri varmış. Seni takip ediyormuş gibi hislere kapılıyordun.
Evet. Sürekli bağırarak konuşuyordum bir şeye sinir, sürekli hani aniden sinirleniyordum. Hatta dinle dalga geçtiğim bile oluyormuş ve ben bunun farkında bile değilim. Hani evet, e, hani kapalılara laf ettiğim oluyormuş.
Dinle dalga geçiyordun.
Ya ve ben bunu farkında olmuyorum. Teyzem söylemeye başladı.
Evet. İslam'a karşı böyle bir şey, ön yargı gibi böyle eleştirisel, alaycı bir tavrın vardı öyle mi?
Eleştirmekten çok dalga, evet, e, yani mesela açık kıyafetlere karşı acayip derecede bir düşkünlüğüm olmuş bir ara.
Dalga geçiyordun.
Onu bile fark etmiyorum ben.
Yaptığını fark etmiyorsun yani değil mi?
Evet, aynen öyle. Hiç fark etmedim bile. Hatta teyzem <laughs> bazı şeyleri anlatınca ben şaşırdım. Ben mi yapmışım falan gibi düşündüm.
Anladım, anladım. Sonra korkuların vardı herhalde senin de bazı.
Ee, evet, uy- uyuyamıyordum.
Uyuyamıyordun.
Ee, boğazıma biri oturup gibi uyanıyordum. Çöküyormuş gibi oluyordu.
Evet, karabasan hali yaşıyordun.
Ee, ondan sonra yani sürekli bir, yani sanki bunalımdaymışım gibi sürekli bir, aynen evet öyle.
Psikolojik baskı varmış gibi böyle sanki böyle dengesizlik, böyle bir delirmiş hali değil mi?
Evet, e, öyle oluyordu.
Vücudunda sende uyuşma, karıncalanma var mıydı?
Vardı çok fazla. Sabah uyanınca mesela ellerim karıncalanmış bir şekilde uyanıyordum.
<coughs> Anladım.
Ee, evet uyku problemim vardı.
Uyku problemi vardı aynı zamanda. Aynı zamanda korkuyordun değil mi? Böyle en ufak bir şeyden.
Evet. Aynen çok küçük bir şeyden bile hani korku oluyordu. Ay ne yapacağım şimdi, biri mi var acaba falan gibi.
Sonra herhalde Rukiye'yi teyzen anlattı sana.
Evet o dedi şey hani bir tedavi şekli diye.
Rukye tedavisi buldum dedi sana.
Ben hatta ilk başta hani istemedim. Biraz saçma geldi. Dediğim gibi dinle <laughs> dalga geçen bir insan olunca o zamanlar.
Evet.
E, Ama hani işte tabii bir sonra bir süre sonra bana da mantıklı gelmeye başladı. E, En azından bir deneyelim diye hani.
Sonra kalktınız ta Ankara'dan geldiniz buraya.
Aynen öyle. Sonra geldik buraya. İyi ki de gelmişiz.
Sonra rukye oldunuz.
Evet.
Sen de rukyede biraz kötü oldun.
Evet ben ağlamıştım.
Heyecanlandın, ağlamıştın, nefes darlığı çektin, bir sıkıntı yaşadın.
Hı hı. Evet. Evet.
Sonra program verdik size.
Evet aynı programı.
Bu sizin bizim yanımıza ikinci gelişiniz herhalde.
Ha, evet ikinci gelişim.
Yani siz bir kere geldiniz, bir kere rukye oldunuz, program yaptınız.
Evet.
Allah'ın izniyle yüzde doksan bir başarı elde edildi yani.
Evet aynen öyle.
Allah şifa verdi diyoruz tabii.
Evet.
Allah şifa verdi.
Çok şükür. Çok şükür.
Tamam. Ne oldu? Bu rukye tedavisi yaptım. Ben sana bir rukye yaptım.
Hı hı.
Sonra sana bir program verdim. O programı yaptın aynı şekilde zeytinyağı, işte defne yaprağı, bal şerbeti veya günde iki defa Kur'an'dan belli rukyeleri dinlemek üzere bir program verdik.
Hı hı, evet. Evet. Hı hı.
Ne oldu?
İyi.
Şu an nasıl bir on beş gün yaptın herhalde değil mi? on beş gün.
Evet ben de on beş gün yaptım. Ben sadece hani şeyleri fazla dinleyemiyordum. Derse falan çok fazla gittiğim için.
Tamam.
Ee, ama hani yağlamayı kesinlikle yapıyordum ve yıkanmayı kesinlikle yapıyordum ikisini.
Evet, okunmuş suyla, okunmuş ayetlerle.
Evet.
Ne oldu? Gelişme ne var şu an? Sende
Şöyle diyeyim, ilkinde ilk şey olduğunda çok acayip derecede bir hani içimde bir kavga oldu. Hani kendi kendime kavga ediyormuş gibi ama iki ses de benden çıkıyormuş gibi.
içinde şeylerin bazı içinde sanki biri varmış da konuşuyormuş gibi.
Evet, kavga ediyorsun sürekli ona, sen böylesin sen şöylesin tarzı bir kavga oldu.
Evet.
Sonra ikinci de yani iyi olmaya başladığım zamanlarda işte o zaman bir keresinde yani şöyle diyeyim, hacca gitmeye kadar düşündüğüm oldu.
Teşekkür. Şu an sen açık bir bayansın.
Evet, aha.
Kapanmayı düşünüyorsun.
Kapanmayı düşünüyorum. Yani
Hatta bu, sen bunlarla dalga geçiyordun değil mi daha önce?
evet, <laughs> aynen öyle.
Şimdi bunları tekrar e, İslam'a biraz daha herhalde meyli. Ayetlerin hikmetini gördün değil mi sen de?
Aynen, evet.
Ayetlerin gücünü ne kadar faydalı olduğunu, Allah'ın kitabının ne kadar güzel bir kitap olduğunu, insanlara ne kadar fayda verdiğini gördün.
Evet, çok şükür. Evet. Evet.
Şu an kapanmayı düşünüyorsun. İnşallah kapanırsın. Benim de temennim Allah sana inşallah hidayet versin, tevhidi öğretsin.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah kapanırsın.
İnşallah.
Dediğim gibi Kur'an ve sünnet üzere bir hayat yaşarsın.
İnşallah.
Sonra hacca gitmeyi bile düşünüyorsun yani şu an.
Aynen öyle bir düşüncem oldu. Hatta teyzem çok şaşırdı. Çünkü ben şu ana kadar hiç aklımın ucundan bile geçmeyen bir şeydi bu.
Peki senin bu sıkıntıların geçti mi?
Benim evet, ben hani bir hafifleme oldu bende de aynı şekilde. Ben de şu an hani hiç böyle bir korku yok. Yalnız olduğumu farkındayım. Hani biri konuşmuyor sürekli tepemde.
Yanında biri varmış gibi bir şeylere kapılmıyorsun.
Evet. Yok hayır, tek başıma olduğumu farkındayım.
Onlar geçti.
Yani yalnız oturabiliyorum, kalkabiliyorum artık.
Sanki aklın yerine geldi değil mi? Sanki o dengesizlik hali, o şuursuz hali, psikolojik sıkıntılar varmış gibi bunlar geçti.
Evet, aynen o şekilde. Evet.
Şu an tek başınasın, ne yaptığın, ne yapmak.
Evet.
Yani kendi kendine kaldın. Seni biri yönlendirmiyor artık.
Evet. Evet, aynen öyle oldu.
Aslında bunu yaşıyorsun değil mi?
Evet.
İnşallah Rabbim şifanızın tamamını nasip eder. Şimdi zaten kontrol olacağız bir daha inşallah Allah'ın izniyle.
Amin inşallah. Evet.
Rabbim tekrar şifa versin. İslam'ı tekrar yaşamamızı bizlere nasıl güzelce yaşamayı bize nasip etsin inşallah.
Teşekkür Amin. Amin.